Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 723. hadisine geldik. İza salla ahadukum fe ahdese felyumsik ala enfihi thumme liyansarif. Birinizin namaz kılarken abdesti bozulursa önce burnunu tutsun, sonra ayrılıp gitsin buyuruyor aleyhisselam. Yani namazı sanki burnu kanamış gibi o şekilde tutup öyle namazdan çıksın. İza salla ahadukum fi beytihi thumme dakhala'l mescide vel kavmu yusallun felyusalli ma'ahum tekunu lehu nafile. Biriniz evinde namaz kılar, sonra mescide girer de orada cemaatin namaz kıldıklarını görürse onlarla birlikte namaz kılsın. O kılacağı namaz kendisi için nafile olur. Ya ilk namazı ya da son kıldığı namaz kendisi için nafile olur. İza salletil mer'atu hamsaha ve samet şehreha ve hafizaha ferceha ve ata'at zavceha dehaletil cennet. Kadın 5 vakit namazını kılar, Ramazan orucunu tutar, namusunu korur, kocasına itaat ederse cennete girer buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. İza sallu ala cenazetin feesnev hayran yekulu Rabbu ecaztu şehadetehum fîmâ ya'lemûn ve ağfiru lehum mâ lâ ya'lemûn. İnsanlar bir kişinin cenaze namazını kılıp onu överlerse Allahu Teala şöyle buyurur: onun hakkında bildikleri şeylerin şahitliklerini kabul ettim. Bilmedikleri kusurlarını da affettim buyurur. İza salleyte felâ tebzukanne beyne yedeyke ve lâ an yeminik velakin ubzuk tilkâe şimâlik in kâne fârigan ve illâ fetahte kademikel yusra vedlukhu. Namaz kılarken önüne ve sağ tarafına tükürme, boşsa sol tarafına tükür, aksi takdirde sol ayağını kaldırıp altına tükür ve onu ayağınla toprağa sürt. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın mescidi çakıl taşlarından ya da topraktan olduğundan dolayı yani kumluktu. Efendimiz Aleyhisselam onun için Efendimiz Aleyhisselam yani eğer bir adamın tükürmesi gerekiyorsa ya balgamı varsa yapması gereken şey ya sol tarafına kimse yoksa ya da ayağının altına buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Çünkü ayakkabı olduğu için ayağında ayakkabısıyla ne yapsın? Yeri sürtmek suretiyle bu şekilde yere gömmüş olsun. İza salleyte subha fekul qabla en tekelleme ahaden minen nas Allahümme ecirni minen nar seb'a merratin fe inneke in mutta min yevmike zâlike ketebe leke Allahu civara minen nar ve izâ salleytel mağribe fekul qabla en tekelleme ahaden minen nas Allahümme ecirni minen nar seb'a merrat fe inneke in mutta min leyletike keteballahu leke civara minen nar.
Sabah namazını kıldığında hiç kimseyle konuşmadan önce 7 defa Allah'ım beni cehennem ateşinden koru. Biz bunu genelde yapıyoruz. Allahümme ecirni minen nar. Eğer o gün ölürsen Allah senin için cehennem ateşinden koruyucu bir beraat yazar. Akşam namazını kıldığında da hiç kimseyle konuşmadan önce 7 defa Allah'ım beni cehennem ateşinden koru de. Eğer o gece ölürsen Allah sana cehennem ateşinden koruyucu bir beraat yazar. Yani senin için cehennemden koruyucu bir beraat yazar. Demek ki sabahleyin 7 defa Allahümme ecirni minen nar diyoruz ve akşamleyin de 7 defa Allahümme ecirni minen nar diyoruz. Rabbim gereğince amel etmeyi nasip etsin. İzâ salleytum alel meyyiti fe ahlisu lehu dua. Ölüye namaz kıldığınızda, yani cenaze namazı kıldığınızda onun için gönülden dua edin. İzâ salleytum halfe eimmetikum fe ahsinu tuhurakum fe innema yurtecu alel qari qiraatuhu bisu'i tuhril musalli halfehu. İmamlarınızın arkasında namaz kılacağınızda temizliğinizi, yani abdestinizi güzelce yapın. Zira onun arkasında namaz kılanın temizliği iyi yapmaması sebebiyle okuyanın okuması karışır. Yani arkasında, imamın arkasındakilerinden dolayı, abdestlerini iyi almamalarından dolayı imamdan oluyor, bu sefer karışıklık oluyor. İmam bildiği yeri de karıştırabilir. Efendimiz Aleyhisselam bir defasında cemaate namaz kıldırırken namazda yanılır, karıştırır. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam cemaate döner ve der ki içinizde abdestini iyi almayanlar var buyurur Aleyhisselam. İzâ salleytum fe'teziru vertedu ve lâ teşebbehu bil yehud. Namaz kılacağınızda izarınızı ve ridanızı alın, Yahudilere benzemeyin. İzâ salleytumul fecra felâ tenâmu an talebi erzâkikum. Sabah namazını kıldığınızda rızık aramayı bırakıp uyumayın buyuruyor Aleyhisselam. İzâ salleytum ferfa'u sebelekum fe inne kulle şeyin asâbel arda min sebelikum fehuve finnâr. Namaz kılarken elbiselerinizi bırakıp biraz yukarı kaldırın. Zira elbisenin yere değen her bir kısmı ateştedir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Demek ki aşık kemiğinin üzerinde, yani pantolon dikerken, şalvar dikerken bu ne yapalım? Aşık kemiğinin üzerinde olsun ki namaz kılarken yere değmesin, yerden sürünmesin. İzâ salleytum salâtel fardi fekûlü fî akibi kulli salâtin 10 merratin la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir yuktebu lehu minel ecri keennema a'taka rakabeten. Farz namazını kıldığınızda her namazdan sonra 10 defa 10 defa şöyle deyin: La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir.
Manası Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O tektir, ortağı yoktur. Hakimiyet O'nundur. Hamd O'na mahsustur. Onun her şeye gücü yeter. Böyle diyen kişiye bir köleyi azat etmiş gibi sevap yazılır. Bunu Efendimiz Aleyhisselam'ın sabah namazında ve akşam namazında devamlı yaptığı ama diğer namazları da Efendimiz Aleyhisselam teşvik ettiğini bu hadisten öğreniyoruz. Bu hadisimizi Rafi'i rivayet ediyor. Cami-i Sağir'de de İmam Suyuti Rahimullah rivayet ediyorlar. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabiinat ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil